Kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk amel. Değerli kardeşlerim, Ebû Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnne evvele mâ yuhâsebu bihil abdu yevmel kıyameti min amelihi salatuh. Kıyamet gününde kulun hesaba çekileceği ilk ameli onun namazıdır. Fe in saluhat fekad eflaha ve encah. Eğer namazı düzgün olursa işi iyi gider ve kazançlı çıkar. Ve in fesedet fekad khâbe ve hasir. Namazı düzgün olmazsa kaybeder ve zararlı çıkar. Fe inin tegase min farideti şey'in kâle Rabbu azze ve celle unzuru hel li abdi min tetavvu'in feyükemmele biha men tegase minel faride sümme yekûnu sâiru amelihi alâ zâlik. Şayet farzlarından bir şey noksan çıkarsa, aziz ve celil olan Rabbi, kulumun nafile namazları var mı bakınız der. Farzların eksikliği nafilelerle tamamlanır. Sonra diğer amellerinden bu şekilde hesaba çekilir. Değerli kardeşlerim, Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nitelemesiyle ifade edecek olursak, namaz müminin miracı olan bir ibadettir. Kişinin salah ve felahının, kurtuluşunun, hayatının diğer alanlarında nasıl bir insan olduğunun göstergesi kabul edilir. Çünkü şuuruna varılarak kılınan namaz, insanı her türlü çirkinlik ve kötülüklerden alıkoyar. Her gün 5 vakit namaz kılan insan, maddi ve manevi temizliği şahsında toplamış olur. Namaz, Allah'ın hakkı olan ve kişinin sadece Allah'a karşı sorumluluk duygusuyla yerine getirdiği bir farzdır. Fakat bu farzın Allah katında makbul olması için yerine getirmemiz gereken birçok vazife vardır. Bunların arasında kul haklarına riayet önemli bir yer işgal eder. Bir şey herhangi bir kayıt olmadan ifade edilirse, onun en mükemmel hali dikkate alınır. Örneğin, insan denilince ruh ve beden sağlığı yerinde olan bir kimse, araba denilince de sağlam ve çalışan bir alet akla gelir. Bunun gibi namaz denilince de zamanında hakkını vererek kılınan ve kişinin günahlara girmesine engel olan bir namaz akla gelmelidir. Ayrıca namazını kılan bir kimse diğer ibadetleri zaten yapıyor demektir. Çünkü her gün 5 defa şuurlu olarak namazını kılan bir kimsenin diğer ibadetleri terk etmesi söz konusu olamaz. Allahu Teala Bakara suresi 3. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ ve yuqîmûnَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar gaybe inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar, kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Yine Bakara suresi 238. ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Hafizu ales-salavati ve's-salatil vusta ve kumu lillahi qanitin. Namazlara ve orta namaza dikkat edin. Allah'a gönülden boyun eğerek namaza durun. Yine Cenab-ı Hak Nisa suresi 142. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. İnnel münâfikîne yukhâdi'ûnallâhe ve huve khâdi'uhum ve izâ kâmû ile's-salâti kâmû kusâlâ yurâûnen nâse ve lâ yezkurûnallâhe illâ qalîlâ. Münafıklar Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Allah da bu çabalarını başlarına geçirir. Onlar namaza kalktıkları zaman tembel tembel kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar ve Allah'ı pek az anarlar. Rabbimiz Mü'minun Suresi 2 ve 9. ayeti kerimelerde şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Onlar ki namazlarında derin saygı içindedirler. Onlar ki namazlarını kılmaya devam ederler. Allahu Teala kendine ait haklardaki noksan ve kusurları dilerse affeder. Fakat kullara ait hakları affetmez. Onların affı, üzerinde kul hakkı bulunan kişinin dünyada hak sahibiyle helalleşmesine bağlıdır. Ahirete kalan kul hakları, kişinin Allah için işlediği ibadet ve taat cinsinden amellerinin sevabının hak sahibine verilmesiyle ödenir. Öyle ki, üzerinde kul hakkı bulunan kişinin amellerinin sevabı, hak sahibi olanların haklarının ödenmesine yetmezse, hak sahibinin günahları ona yüklenilmek veya cezalandırılmak suretiyle hesabı kapatılır. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müflis olarak tanıttığı kişiler böyleleridir. Ebû Hüreyre radıyallahu anh'ten nakledildiğine göre bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müflis kimdir biliyor musunuz diye sordu.
Ashabı, bize göre müflis, parası ve malı olmayan kimselerdir dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, İnnel müflise min ümmeti ye'ti yevmel kıyameti bis salatin ve siyamin ve zekâh. Şüphesiz ki ümmetimin müflisi kıyamet günü namaz, oruç ve zekatla gelir. Ve ye'ti kad şeteme hâzâ feqazefe hâzâ ve ekele mâle hâzâ ve sefeke deme hâzâ ve darabe hâzâ feyu'tâ hâzâ min hasenâtih ve hâzâ min hasenâtih fe in feniyet hasenâtuh kable en yukta ma aleyhi uhize min hatayâhum feturihat aleyh sümme turiha finnâr. Aynı zamanda şuna sövmüş, buna iftira etmiş, şunun malını yemiş, bunun kanını dökmüş ve şunu dövmüş bir halde gelir. Bunun üzerine iyiliklerinin sevabı şuna buna verilir, üzerindeki kul hakları bitmeden sevapları biterse, hak sahiplerinin günahları kendisine yüklenir, sonra da cehenneme atılır buyurdu. Kulun önce Allah'a karşı görev ve sorumluluklarından hesaba çekilmesinin sebebi, üzerinde bulunan kul haklarının bunlardan ödenecek olmasındandır diyebiliriz. Bu hadis, farzları eksiksiz yerine getirmekle birlikte, nafile ibadetlere devam etmenin ne kadar önemli olduğunu da ortaya koymaktadır. Nafileler, bütün ibadetlerimizle ilgili olabilir. Nafile namaz, nafile oruç, nafile hac, nafile zekat, yani farz olanın dışında verilen sadakaların hepsi ve daha birçok hayır bu sınıfa girer. Burada anılan nafilelerle namazdaki huşuğun, kişinin zikirleri ve dualarının kastedildiğini söyleyenler de olmuştur. Çünkü bunların her biri Allah katında ecri ve sevabı olan ameller cinsindendir. Cenab-ı Hak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle gözümüzün nuru namazı tadili erkan üzere kılan müminlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.